Ne söyledin onlara? Ne biliyorlar?
Hiçbir şey. Tadilat var dedim sadece.
Onlar da yuttu öyle mi? Gel, geç şuraya. Ne kadar zamandır gece vakti oralara gidiyorsunuz, buluşuyorsunuz? Ha? Oğlanlı kızlı takılmalar yukarıda. Ne zamandır?
Dün oldu sadece. Zaten ilk defa böyle bir şeye kalkıştım. Çok da pişman oldum abla. Özür dilerim inan.
Git. Sen böyle bir kız değildin. Ne oldu, o çocuk mu değiştirdi seni? Hı? Nesiniz siz? Ne var sizin aranızda? Söyle bakayım bana. Sevgili misiniz yoksa?
Hayır. O yapmayalım dedi. Ben dinlemedim.
Yazık. Yazık, şimdi arkandan konuşacaklar hep. Durduk yere hem kendini rezil ettin hem de bizi be. Ben senin yerinde olsam bir daha o okula adımımı atmazdım, adımımı. Ama sen de belli ki ne utanacak bir yüz var ne bir şey.
Ben mi utanayım? Asıl sen utan.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Ne dedin? Bir daha söyle.
O çöpleri orada ben biriktirmedim. Ben utanılacak hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Ben okuluma da giderim. İstediğim her yere de giderim. Benim başım dik. Sen düşün.
Şu güzelliğe bak, şu güzelliğe. Hayır sen kime çektin ben anlamadım ki. Ananla babana çekmediğin kesin.
Sağ ol anneanne. Ama bence annem çok güzel.
Ya maşallahı var. Asmış o güzelim suratını oturuyor bak. Bana bak. Var mı konuştuğun biri? Ha? Söyle bakayım. Bu güzellikle seni rahat bırakmazlar.
Yok.
Kız doğruyu söyle.
Yok dedi ya kız.
Anan olacak bu haset engel oldu değil mi? Hep böyleydi. Kimse mutlu olsun istemez. Kenafir gözlü derlerdi memlekette buna.
Al.
Say istersen aklın kalmasın.
Hiç havaya girme. Ben olmasam zor evlenirdin sen. Hayatın kurtuldu be sayemde. Yoksa evde bizim gibi aç açına oturuyordun şimdi.
Uzatma.
Safiyeciğim, anneannesinin bir tanesi. Hadi sen biraz çık. Ananla konuşacaklarım var benim. Bak beni iyi dinle. Kardeşinin hiç tadı yok. Malum çocukları olmuyor.
Ya kim derdi ki Meryem'in biricik oğlu kısır çıkacak.
Kusur karısında. Boşa diyorum kıyamıyor. Diyeceğim o ki Neriman daha bebek. Onu kardeşine versen. Hem sen kötürüm kaldın, bakamazsın ki çocuğa. Kocanın zaten umuru bile değil.
Bilmiyorum. Düşüneyim bir.
Olmaz. Yapamazsınız. Anne, ben bakarım ona. Lütfen vermeyin onu.
Kız sus sen! Karışma büyüklerin işine.
Kardeşim o benim. Anladın mı kardeşim? Alamazsınız onu benden.